Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Forma rekabeti yarattığı için Ferdi'yi de sol bekte mecbur görme şansımız artık kalmadı. Arada sağda da görebiliriz Ferdi'yi. Başka yerlerde Oosterwolde o konforu teknik direktöre veriyor. Ben de burada varım ve beni rahatlıkla oynatabilirsin mesajı.
Zorluk derecesine göre ikinci yarı Ferdi Oosterwolde yaptı savunma yapacaksa.
Tabii yani o şekilde bir opsiyon tanıdı hocaya, takıma.
Önlü arkalı.
Artıları bir kere çok güçlü bir oyuncu. Fizik kalitesi gerçekten çok üst düzey. Eklemesi gereken şey oyununa tecrübe ve bu da oynayarak olur. Bu maç A takıma kendini atmak isteyen oyuncuların kendini gösterme, hocaya karşı biz de buradayız deme maçı ve çok derli toplu, ne oynadığını bilen iki takım arasında uçurum yok. Tabii ki kalite farkı var. Tadic'i, Dzeko'yu bulmak dünyada zaten çok arasanız bulmanız çok zordur.
Szymanski, Fred
Szymanski'yi bulmanız çok zordur. Bu oyuncuları ikame etmek çok önemlidir. O yüzden bu kadro bence gelecek adına B planındaki memnuniyetsizliğini de dile getirebiliyor. Biz B takımı olmak istemiyoruz, biz A takımı zorluyoruz dediğiniz zaman hem bu yedek takımların çıktığı maçlardaki kalite, hem antrenmanlardaki yıllarca Senat'la takip ettik. Antrenmandaki o sertlik, antrenmandaki o forma savaşı hocaların en çok sevdiği şeydir ve bu takım da gösteriyor ki şu an yedektekiler yedekte olmaktan memnun değil. Bazı takımlarda yedekler çok memnundur yedek olmaktan. Parasını alır, oturur, idmanını yapar, sağlıklı beslenir, devam eder. Ama oynamaktır esas olan. O yüzden bence Fenerbahçe'nin yedek kadrosu as kadroyu ileri taşıması için bu performans çok önemliydi. Zor bir maçtı. King'in özellikle golünden sonra gol muhteşem. İşte goldeki o inat, hani King'in yerin, çünkü normalde oyuncular o kadar çektiğiniz zaman bırakabilirler.
düşmedi. Mücadele etti.
Oradan bir frikik kazanalım ya da yorgundur artık vücudu gitmez bırakır kendisini.
Bunu maç boyunca da yaptı.
Ama inat etmesinin sebebi işte o A takımı istiyorum.
Çok enteresan. Yıkılmadı ya.
Ben bu topu o kaleye sokmalıyım düşüncesi.
3 kere kendini bırakabilirdi. 2-3 kere takmadı yani.
O yüzden işte bu inat forma inadı. Bu inat gol atayım, tabela yapayım ve ben şu şenlikte ben de yer alayım. Çünkü şenlik var şu anda. Yani taraftarıyla, camiasıyla, medyasıyla gerçekten Fenerbahçe şu anda gümbür gümbür gidiyor ligde ve Avrupa'da.
15'te 15 yaptı.
Bu şenlikte futbolcu olmak ister.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç PFDK'ya sevk edildi. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu sevkleri açıklandı. Yapılan açıklamada Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Yıldırım Koç'un medyaya yapmış olduğu açıklamalarında yer alan hakem ve diğer müsabaka görevlileri hakkında açıklamalar nedeniyle futbol disiplin talimatının 36. maddesi uyarınca tedbirsiz olarak PFDK'ya sevkine karar verilmiştir denildi.
Fenerbahçe'nin yıldızına İtalyan kancası. Yaz transfer döneminde Fenerbahçe'ye transfer edilen Sebastian Szymanski gösterdiği performansla Avrupa'nın dev takımlarının ilgisini çekmeye devam ediyor. Polonyalı yıldız için Napoli, Fiorentina ve Liverpool'un ardından Juventus da devreye girdi. İtalyan ekibinin scoutlarının Szymanski'yi adım adım izlediği ve bu hafta oynanacak Kasımpaşa maçında da tribünde olacakları öğrenildi. Fenerbahçe yaz transfer sezonunda Polonyalı yıldızı kadrosuna katarak büyük ses getirdi. Sarı lacivertler Galatasaray'ın istediği Szymanski'yi Dinamo Moskova'dan 9,7 milyon euro karşılığında kadrosuna kattı. 24 yaşındaki Polonyalı yıldızla 2027'ye kadar sözleşme imzalandı. Bu sezon 14 resmi maça çıkan Sebastian Szymanski bu karşılaşmaların 9'unda ilk 11'de yer aldı. Toplam 873 dakika sahada kalan 24 yaşındaki Polonyalı yıldız 8 gol ve 4 asistle skoru etki etti. Fenerbahçe'nin Polonyalı yıldızı şu an için elden çıkarma düşüncesi yok. Ancak sezon sonunda 30 milyon euro ve üstü rakamlara kulüplerle masaya oturacak. 2019 yazında Dinamo Moskova'ya 5,5 milyon euroya transfer olan Szymanski 2022-2023 sezonunu Feyenoord'da kiralık olarak geçirmişti. 24 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri tam 18 milyon euro. Fenerbahçe'den Ocak bombası. Fenerbahçe gerek Avrupa Konferans Ligi'nde gerek Trendyol Süper Lig'de yoluna dolu dizgin devam ediyor. Süper Lig'de oynadığı 7 maçı da kazanarak liderlik koltuğunda oturan Sarı Lacivert takım dün gece Spartak Trnava'yı deplasmanda 2-1 yenerek bu kulvarda 8'de 8 yaptı. 15 resmi maçta 15 galibiyet elde eden İsmail Kartal'ın talebeleri Konferans Ligi'nde 6 puanla zirvede yer alıyor. Yaz transfer döneminde Dzeko, Tadic, Cengiz Ünder, Fred ve Szymanski gibi ünlü yıldızları kadrosuna katan Sarı Lacivert yönetim bu yatırımın meyvesini almaya başladı. Fenerbahçe'nin kurmayları rotayı teknik direktör İsmail Kartal'ın talebi doğrultusunda 6 numara transferine çevirdi. Bu doğrultuda devre arasında da nokta atışı takviyeler bekleniyor. Özellikle orta sahaya kaliteli bir 6 numara alınacak. Hedefteki ilk isimse Rade Krunic. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un Krunic'i çok istemiştik. Özellikle de İsmail Hoca. Görüştük ama Milan izin vermedi dediği 29 yaşındaki ön libero için bu kez girişimler erkenden başlayacak. Oyuncu ikna noktasında Bosna Hersek milli takımından arkadaşı Dzeko'nun da yine devreye girmesi beklenirken Milan'ın inadını kırmak adına yönetim tüm kozlarını oynayacak. Teknik direktör İsmail Kartal'ın kafasındaki orta saha kurgusu Krunic, Fred ve Szymanski şeklinde. İtalyan deviyle kontratı 2025'te sona erecek olan Krunic bu sezon Serie A'da 5 maça çıktı. Şampiyonlar Ligi'nde de ilk grup maçında Newcastle United'e karşı 90 dakika görev aldı. Yaşadığı kas sakatlığı nedeniyle son 3 resmi karşılaşmayı kaçıran Krunic'in piyasa değeri 10 milyon euro olarak gösteriliyor. Bosnalı Yıldız ülkesinin milli takımında ise 2016'dan bu yana 31 maça çıktı ve 4 gol attı.
Fenerbahçe yoluna kayıpsız devam ediyor. Fenerbahçe UEFA Konferans Ligi H grubu ikinci maçında Slovakya temsilcisi Spartak Trnava'yı deplasmanda 2-1 mağlup ederek grupta 6 puana yükseldi ve liderliğini sürdürdü. Üst üste gelen başarılarla bu sezon ışık saçan Sarı Lacivertler Spartak Trnava deplasmanından da galip ayrılmasını bildi. Fenerbahçe'de Norveçli futbolcu Joshua King galibiyeti getiren golleri kaydetti. Yükselen performansıyla dikkatleri çeken King, ligdeki Rizespor maçının ardından Avrupa'da da gol atma başarısı gösterdi. Sarı lacivertlerin bulduğu iki gole imzasını atan King, Avrupa'daki gol sayısını da 3'e yükseltti. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal yaptığı müdahalelerle durağan oyunu canlandırmasını bildi. İsmail Kartal'ın yaptığı değişikliklerin ardından 7 dakika sonra goller gelmeye başladı. 60. dakikada yaptığı oyuncu değişiklikleriyle oyunu tamamen ele aldıklarını kaydeden Kartal, bireysel hatadan gol yediklerini ancak rakibe net pozisyon vermediklerini, 3 puan için Trnava'ya geldiklerini ve bunu başardıklarını söyledi. Spartak Trnava zaferi sonrası Fenerbahçe kasasını doldurdu. Fenerbahçe galibiyet primi olan 500 bin euro geliri kasasına koymaya hak kazandı. UEFA Avrupa Konferansı Ligi H grubu ilk karşılaşmasında ise Nordsjælland'ı deviren Sarı Lacivertler iki maçtan toplam 1 milyon euro galibiyet primi elde etmiş oldu. İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe iki galibiyetten gelen 1 milyon euro primle birlikte şu ana kadar toplamda 4 milyon 779 bin euro geliri de garantilemiş oldu. Maçın yorumuna geçecek olursak İsmail Kartal'ın çalışkanlığı ödül almalı. İsmail Kartal doğru bir kararla takımını Spartak Trnava karşısında ciddi rotasyon yaparak çıkardı. Ancak Mert Hakan ve Zayt aynı anda sahada olunca takım adeta iki kişiyi taşımak zorunda kaldı. Takımın kalitesi kötü dönemindeyken idare ediler denilen bu isimler takım kalitesi yükseğe çıkınca direkt en zayıf halka olarak sırıtıyor. Mia Zayt fizik gücü yükseldikçe yedekten gelen bir güç olabilir. Ama devre arasında altı alınırsa ilk gözden çıkarılacak yabancı da o olabilir. Mert Hakan da bir karar verme aşamasına geçmeli. Tek top oynamayı, basit düşünmeyi ve hareketli olup sık yer değiştirmeyi öğrenip kalacak mı yoksa evlat komutan gibi sıfatlarla kalmaya mı çalışacak? Bunun kararını vermeli. Jayden Oosterwolde, Osayi, BK veya Ciki olduğunda Serdar Aziz de bir sınıf atlıyor. 3 atletik, kaliteli, fizik gücü yüksek isimle 4. savunmacı da yükseliyor. Ryan Kent iyi bir oyuncu. Driblingçi oyuncu bu takım için çok önemli. Sol önde daha iyi ama sağ önde de iş yapıyor. Takıma savunma katkısı da verdi. Batshuayi top kayıplarında kötü gol vuruşlarını da ekleyince birazdan değişiklik gelir dedirtti. Nitekim 63 dakika sabredilenler ve 1-2 hata yapan BK çıktı. Fred, Szymanski ve Djiku girdi. Mesafe yine dağıldı. Takım baskıyı yine arttırdı. Sonra Premier Lig golü izledik. Joshua King inat edip getirdi. Kent de Verkaç'tan sonra şutunda skoru getirdi. King Fred'in kalitesinden doğan asiste dubleyi buldu. Sonra yine klasik olarak sakatlandı.
Crespo, Jadon, Kent ve King takımın en iyilerindendi. O kadar isim de yetti zaten. İyi oynayan Jadon da bir hata yaptı ve deplasmanda yenilen ilk gol nazar boncuğu oldu. İsmail Kartal da herhalde zayıf rakibe karşı bile olsa iki kontenjan senatörünün kaldırılmadığını görmüştür. 15'te 15'te tarihte ilk defa Avrupa galibiyet sayısı toplam mağlubiyet sayısını geçmesi de İsmail Hoca'nın çalışkanlığının bir ödülü.